Ama sizin yüz on iki aramanız gerekiyor. yüz on iki arayınca hemen yüz on iki onlara bir çağrı açıp hemen çıkacaklar. Afet'in, Afet'in kendi merdiveni var. Şimdi benim bulunduğum yerden e, yeğeniniz gördü. Benim bulunduğum... Hayır hayır evinizden olmazsınız. Hayır hayır evinizden olmaz. Sadece sizi kurtarırız. Evinizden olmazsınız. Onları
Ya biz az önce dedik çıkartıyorum diye.
Heyelan oldu. E, toprak kaydı. Ekipler geldi, baktılar ne yapabiliriz diye. E, şimdi işte onun çalışmalarını yapacaklar. Onu bekliyoruz. Biz de evden çıkmaya çalışıyoruz.
Kapıdan çıkamadınız herhalde heyelan olduğu için.
Yok, kapı kapalı şu an. Komşunun bahçeden doğru çıkacağız.
Telleri kesiyorsunuz.
Evet. Sıkıntılı da. Buradan çıkmak daha kolay.
Şey var mı? İçeride insan var mı abi?
Halam var diye halam yaşıyor burada da.
Burada mecbur direkt olacak yine burada ben tamam.
Trafonun karşısında Kartaltepe'ye çıkan yol vardır. Merdivenli yol.
Kardan mı yıkıldı? O arkasındaki toprak kayıp da çatıyı mı itti onu tam bilemiyorum.
Yok zaten şu diğer taraflarda da eğimli olduğu için o metruk
Onu Kireç kuyusu bu. Halam oturuyor burada.
Şu tarafa bir tek gerekir.